Ağır bir yemindir. İnnehu lekur'anun kerim. Şüphesiz o değerli bir hitaptır. Girişte söylemiştim, kerim sıfatının Kur'an için geçtiği tek yer bu diye. Özne kalıbına dikkat edelim. Kur'an muhatabını inşa eder. İsmi faildir kerim. Fî kitâbin meknûn. Korunmuş bir kitap içindedir. La yemessuhu illel mutahharun. Ona ancak temizler dokunabilir. Bu ayetin anlamı açık. Müşriklerin vahyin kaynağına yönelik şaibe uyandırma girişimlerini red içindir bu ayet. Hiçbir şeytan ve cin ona ulaşamaz, onun kaynağını karıştıramaz demektir. El süremez demektir. Şuara suresinin 211-212. Ayetleri ışığında anlaşılmalıdır. Ve tabii ki bu ayetin mushafa abdestli dokunmanın hükmüyle hiçbir alakası yoktur. Kısaca zamanımız dolduğu için maddeler halinde neden yoktur? Çünkü bir, indiği zaman ortadadır. Mekke'nin 7. yılında veya 6. yılında veya 5. yılında inmiştir. İndiği zamanda ortada kitap denilecek bir mushaf bulunmamaktadır. İkincisi, abdesti emreden bir ayet henüz inmemiştir. Üçüncüsü, ayetin muhatabı müminler değil, müşriklerdir. Dördüncüsü, ayetin konusu insanlar değil, cinler ve melekler gibi görünmez varlıklardır. Beşincisi, ayetteki temizlik maddi değil, Ali İmran 55, Enfal 11, Tevbe 103 gibi manevi temizliktir. Fi suhufin mutahhara. Bu ibarede de tertemiz sayfalar derken herhalde kirlenmemiş değil, manevi temizlik kastedilmektedir. Altıncısı, en önemlilerinden biri, ayet inşa değil, emir değil, nehi değil, haber cinsindedir. Dokunamaz diyor. İstese de dokunamaz. Dokunmasın değil. Evet, yedincisi, ayet ahkam ayeti değildir. Çünkü Mekki'dir. Mekke'nin de orta zaman diliminde inmiştir. Sekizincisi, meknun kitap, yani gizli, korunmuş, saklanmış kitap elle tutulamaz. Dolayısıyla bu ayetin mushafı abdestli ele alıp almamanın hükmüyle herhangi bir alakası yok.